Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz spiritüel kahve falına. Hepinizin niyetine neyse haliniz çıksın falınız diyelim. Bakalım inşallah güzel şeyler, beklediğiniz şeyler çıksın diyelim. Ne düşünceniz varsa. Aranızda akrabalık bağı olan veya hani eşiniz diyebilirim. Aranızda bir bağ var, kuvvetli bir bağ var, kökten bir bağ var. Böyle bir kişiyle beraber bir şey yapacaksınız. Birleşip bir hani iki yarım dairenin birleşip bir çember oluşturması gibi kusursuz, tamam ve bütün bir şekil oluşturuyorsunuz. Şey gibi yani ladesin iki parçası gibi çıkmışsınız aslında. Birbirinizi tamamlayacaksınız, bütünleneceksiniz. 7 vakte kadar da bu beraberlikle birlikte, bu ortaklıkla birlikte güzel bir şey yapacaksınız. Hani kardeşinizle ortak bir şey yapabilirsiniz, eşinizle yapabilirsiniz. Aydınlık bir kapıdan geçeceksiniz ve bunu beraber yapacaksınız dediğim gibi. Bu arada yani bir kişiyi de bunun dışında bırakıyorsunuz. Sanki o bir kişiye karşı mı birlik oluyorsunuz, ona inat mı oluyorsunuz? Böyle de bir şey var yani ama 7 vakte kadar çok aydınlık bir kapıdan beraber geçirecek yani sizi, bu beraberlik geçirecek daha doğrusu. Kocaman bir kadeh, bir kupanız var. İçi dolu bade canlarım benim. Yani güzel bir şey, bir aşk olabilir, yeni bir aşk olabilir, maddiyatla ilgili bir şey olabilir, manevi bir uyanış olabilir. Aklınıza ne geliyorsa yani kadehiniz dolmuş. Bu artık hani içsel, bunu ruhsal ya da zihinsel bir şey olarak da alabilirsiniz. Elinizde dev bir kadeh ve kadehiniz dolu. Hani payınıza güzel şey düşmüş. Neyi içmek istiyorsanız, o neye kanmak istiyorsanız artık o yani dolmuş. Hani sonuçta insan neyi istiyorsa elinde onun kadehini tutar. Yani bilgi ise bilgi, bolluksa bolluk. Sizin de kadehiniz doluyor canlarım benim. Güzel isteklerinize kavuşacaksınız. Ya bu o kadar güzel bir şey olarak çıkmış ki. Hani yaşamda ne istiyorsunuz yani en çok bu yaşamda neyi tatmak istiyorsunuz? İşte onu tadacaksınız yani. Beklediğiniz bir kısmet, bir güzellik, bir iş, iki insan yüzünden olmamış, iki insan işi bozmuş. Bunların da arkasında bir kişi görünüyor. Bu iki kişiyi öne süren sanki aslında ya da bozmalarına dolaylı ya da doğrudan sebebiyet veren onların arkasında bir kadın görünüyor. Biraz böyle yaşça büyük ya da otoriter, hani yeri sağlam diyelim, böyle bir kadın görünüyor.
İşiniz bozulmuş ama hani iyi ki bozulmuş, iyi ki olmamış, daha iyisi karşınıza çıkacak. Yani bu çok enteresan bir şey. Yani tam o işi hani yapsanız belki göremeyeceğiniz iki şey birden var aslında. Bir de değil de bir tanesi çok hayırlı. Hani onun ardından o olmadığı için onun boşluğunu dolduracak bir şey. O yüzden yakın zamanda ne işiniz vardı da böyle iki kişi engel oldu, bozdu. Hani şükredin, iyi ki olmamış, size iyilik yapmışlar bilmeden, daha iyisi olacak, karşınıza daha iyisi çıkacak. Bu işle ilgili bir şey yani. Bir at başı çıkmış, atın başını okşuyorsunuz burada. Hatta böyle sanki yani başını mı okşuyorsunuz, elinizle ona yem mi yediriyorsunuz? Burada bakın ayakta durmuşsunuz, elinizi uzatmışsınız. Burada bir at başı var, elinizi uzattığınız yerde. Hemen şurada tepenizde bir başka at başı var. Şu ikisinin arasında da burada bir balık geliyor. Balığın kuyruğunda güzel bir şeyiniz var, haberiniz var, yanında da var. Ya o kadar güzel bir şey ki sanki bir atı besliyorsun diye hem bir başka at da gelip sana sevgisini gösteriyor. Bir de balık geliyor. Yani burada birine yaptığınız bir iyilik, bir yardım ya da bir şeyi beslemeniz yanınızdaki iki şeyi daha çoğaltıyor. Şöyle söyleyeyim, mesela hani başını okşadığınız at şey olsun, yakın çevreniz olsun. Yakın çevrenize gösterdiğiniz ilgi, samimiyet, güzellik size farklı kapıları da açıyor. Bunu böyle düşünün yani. Ve hani neye iyilik yapıyorsanız, neye karşılıksız böyle neyi besliyorsanız, okşuyorsanız, ilgi gösteriyorsanız bilin ki bu size beraberinde kendinden başka iki şeyi birden getiriyor. Tıpkı işte böyle hani fiziğine bakarsın, insan ilişkilerinde düzelir ya da işte konuşmanı düzeltirsin, diksiyonunu düzeltirsin, ona ilgi gösterirsin. İnsan ilişkilerinde düzelir. Beraberinde iki şeyi daha getiriyor yani. O çok güzel bir şey olarak çıkmış yani. Devam o yüzden. Neye böyle ilgi gösteriyorsanız devam. Bir yolun sonunda 3 kişi var. O yola bekleniyorsunuz. O yola çağrılıyorsunuz ama gitmek istemiyorsunuz. Yani çeşitli bahanelerle o yola adım atmamak, o yoldan kaçmak için elinizden geleni yapıyorsunuz ve kaçacaksınız da yani. Neyse bu 3 kişi sizi neye yapmaya zorluyorsa ya da neye mecbur bırakıyorsa, neye maruz bırakıyorsa. Bu gerçekten de fiziksel bir davet de olabilir. 3 kişi sizi bir yere çağırır. Gitmek istemezsiniz de hani söyleyemeyeceğimiz durumlar olur bunu. İşte türlü bahanelerle, yalanlarla kaçacaksınız o yoldan.
Orada sizi bekleyen o üç kişiden bir tanesi buna çok hani böyle üzülüyor gibi görünüyor. Yani o gerçekten hani sizin için iyi olur gibi bir niyetle sizi istediği için çağırıyor gibi görünüyor. Ama diğer iki kişi için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Onlar için çok da önemli değil. İsminde Ş harfi olan bir insan sizi hızlandıracak. Yani hızlanmanıza vesile olacak, ya bir yardımı, bir araç sunacak, belki size bir fırsat sunacak. Onun sayesinde biraz böyle hızlanacaksınız bir amaca ulaşmakta. Bu bir amaca ulaşmak diyorum, o ulaşacağınız şey bir insan da olabilir. Hani bir insanla iletişim kurmanıza da aracılık edebilir bu kişi. Çünkü ne olduğu çok hani insana da benziyor yani, bir konu da olabilir, bir insan da olabilir. Artık amacınız her neyse, Ş harfinde birisi size yardım edecek ona ulaşmakta. Kocaman bir artı işaretiniz var. Artı çoğalmak, toplanmak, iki şeyi birleştirmek ve iki farklı yönü olan hani yatay ve dikey, maddiyatla maneviyatı birleştirmek, işte ruhsal olanla zihinsel olanı birleştirmek ve daha büyük bir bütüne çoğalarak hani tek başına yapamayacakları bir şeyi birlikteyken çok daha rahat yapabilmelerine, dört bir yöne hakim olabilmelerine fayda sağlayacak bir şey. Yani topluyorsunuz. Belki bu bir ortaklık, belki kendi hayatınızda sahip olduklarınızın gücünü birleştirme, dediğim gibi ruhsal ve işte maddi manevi. Artı işareti, kocaman bir artı işareti, adeta bir insan gibi duruyor. O yüzden ben bunu direkt sizin hani bir ortaklıktan ziyade kendi içinizde kendinizi bütünlemeniz olarak görüyorum. Olumsuz ve olumlu özelliklerinizle. Çünkü bunu ayırdığınızda bir tanesi eksi işaretidir biliyorsunuz. Olumlu ve olumsuz özelliklerinizi bir bütün halinde kendinizi o şekilde kabullenmek ve ikisinin bir aradayken aslında daha güçlü olduğunu, daha birbirini dengeleyen ve büyüten, çoğaltan bir şey olduğunu fark edip daha böyle kendi içinizde bütün bir insan, kusursuz bir insan haline gelme çabanız olarak görüyorum. Çabanız da demeyeyim, aslında vardığınız nokta yani bu. Herkes kusurlu taraflarını dengeleyemiyor artı taraflarıyla. Siz bunu başarmışsınız yani. Tabii ki hepimizin negatif yönleri var ama önemli olan bunları dengelemek. Orada müthiş bir denge var. Bir insanın gözü var üstünüzde. Ya şöyle, aslında kendisine sahip olmak istediği bir şeye sizi engel olarak görüyor. Hani sizdeki bir şeyde gözü yok ama Bir amacı, ulaşmak istediği bir şey var bu insanın ve o ulaşmak istediği şeye giden yolda siz bir engel olarak görünüyorsunuz ona. Bu nedenle gözü üstünüzde, sizi ortadan kaldırmaya, aradan çekmeye çalışıyor gibi görünüyor ki o kısmetine ulaşsın. Kocaman bir balık var. O balığa giden yolda siz yani onunla balık arasında bir engel olarak görünüyorsunuz. Şöyle bir şey olabilir. Belki hani iş yerinizde falan sizi rakip olarak gören birisi. Hani sizin böyle bir düşünceniz yok ama yani belki o kişiyle aynı pozisyondasınız ve o yükselmeyi hedefliyor. Sizin böyle bir hedefiniz de yok ama size bakıp belki de hani o varken beni mi getirirler o konuma diyor olabilir yani. O yüzden sizi bir engel olarak görüyor. Kişisel bir şeyi yok yani. Bir nefreti ya da bu tarz bir şeyi. Ama yine de sizi engel olarak gördüğü için dikkat edin yani sizi. Bir V harfi, hatta iki yerde birden çıkmış da V harfi. Bununla ilgili güzel bir gelişme yaşayacaksınız. Etraf çok aydınlık. Burada bakın fincanın dibinde de var V harfi. Burada da var. Buradakinin hatta yani şu tarafını kapatırsak şu diğer tarafının ucu da böyle balık kuyruğu gibi. Bu V harfi olan bir insandan ya da bir yerden size gelecek kısmet yani bana kalırsa bir insan. Burada da aynı şekilde V'nin bir ucunda bakın yine böyle balık kuyruğu gibi bir şey var. Belki de çifte kısmet getirecek bu V harfi size, böyle de olabilir. Hanenizde bir kaz ayağı var. Burada görüyor musunuz? Bir kaz ayağı. Kaz ayağı destek, dayanışma ve bununla birlikte gelen başarı ve bolluk sembolü. Yani hane içindeki ilişkiler, hane içindeki dayanışma, destek birbirine bir elin parmakları gibi işte olmuşsunuz. Yani kaz ayağı aslında böyle halılara, kilimlere bile biliyorsunuz bolluk için işlenen bir sembol. Eski kilimlerde çok vardır, özellikle o duvar halılarında falan da vardır. Kazaya hem destek hem birlik dediğim gibi ve birlikten gelen güç ve bolluk, burada üç şeyin birleşmesi hanenizin ortasında çok güzel çıkmış. Yani zaten etrafına da aydınlık şeyleri çekiyor. Yani bu elin varlığı böyle ortada bir el, bir kaz ayağı ve etrafında bakın görüyor musunuz aydınlık şeyler toplanıyor.
Koca kafalı birisi geliyor haneye, yaşlı görünüyor, vücudu böyle hafif kamburumsu, yani vücudu zayıf ama böyle kafası kocaman çıkmış, belki saçları falan da kabarık olabilir. Adeta vücudunun yarısı kafadan oluşuyor <laughs> yani öyle diyeyim. Böyle bir yaşlı insan geliyor, çok aydınlık ama yüzü çok böyle hani temiz, nur yüzlü gibi çıkmış. Fakat bir şeye üzgün, bir şeye sitemkar bir şekilde geliyor. Ya belki hani yaşlılar biraz da belki zor memnun olabiliyor biliyorsunuz. Bir şeyleri çok eleştiriyor olabilir, size bakıp bir şeylerden memnun olmuyor olabilir. Onun istediği gibi olamıyor olabilirsiniz. Böyle bir şeyi var, bir bakışı var. Biraz bununla ilgili hani üzülebilirsiniz. Yani gelişiyle hanede onun o memnuniyetsizliği sizi üzebilir. Sevdiğiniz de bir insan olarak görünüyor. Ama gelişi bile haneyi de böyle bir şey aydınlatıyor diyeyim yani. Haneye onun duası yeter, öyle de bir insan. G harfi, Giresun'un G'si isminde olan ya bir insan ya da öyle bir ismi olan bir yerden gelecek bir insan. Giresun'dan gelen birisi olabilir mesela, Gebze'den gelen birisi olabilir, Gaziantep'ten ya da buna benzer, ya da kişinin kendi isminde var. Bunun gelişi, bu hayatınıza yeni girecek bir insan da olabilir. Tanıdığınız birinin ziyareti de olabilir. Eğer yani her iki türlü de aslında da eğer yeni tanışacağınız biri ise, hayatınıza giren biri ise hayatınızda çok önemli bir yer tutacak. Artık hani bir şeyleri onunla birlikte böyle yeni bir döneme girer gibi olacaksınız. Uzaktan gelen birisi ise de yine içinde bulunduğunuz durumu, ortamı değiştirecek, gündemi değiştirecek. Yine bir şekilde yeni bir dönem, yeni bir gündem yaratacak bir kişi olarak görünüyor. Kötü bir ilişki iyiye dönecek. Geçinemediğiniz biriyle çok can ciğer dost olabilirsiniz. Kavgalı olduğunuz, anlaşamadığınız biriyle barışabilirsiniz. Buna benzer bir olumsuz bir ilişki, geçinemeyen iki insan, nefretin aşka dönüşmesi gibi. Bu ilişki çiçek açacak, değişecek yani. Gelen giden biraz bu aralar olabilir hanenize, böyle farklı yerlerden tek tek böyle gelen giden insanlar var. Bol böyle bu görüşmeli, sosyal insanları ağırlayacağınız bir süreç. Her gelen de aydınlık, her gelen de güzel. Böyle kötü bir şeyle gelen yok hanenize. Hepsi güzel adımlarla geliyor. Canlarım benim, bu kadar falınız. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.